Gül reçeli yapıyoruz. Gülün reçeli olur mu demeyin. Neredeyse Emine abla benim bile reçelimi yapacak.
Olur. <laughs> Olur, hem de çok güzel olur.
<laughs>
Ama bu gül reçeli sadece bir gülden olur.
Öyle mi?
Evet, bak şimdi bu güllerden olmaz. Evet, renkleri, kokusu vardır ama bunlar kalın yapraklıdır.
Evet.
Bazılarını görüyorum, yazık, bunlardan yapmaya çalışıyor. Lütfen yapmayın bunlardan. Bunlardan gül reçeli olmaz. Bunlar acı olur. Bir de bunların yaprağı erimez.
Bu gülleri alın, eşinize, sevdiklerinize götürün.
Evet. Götürsünler.
Hanımlar böyle kulağının kenarına taksın.
<laughs> Aa canım sağ ol ya.
Değil mi? Çok güzel oldu. Ah, çok güzel oldu Emine ablacığım.
Bir gülümüz eksikti, o da oldu.
Çok güzel oldu.
<laughs>
Bu şekilde kullanabilirsiniz ama ne olur reçel yapmayın diyor Emine abla.
Evet, bunlardan reçel olmaz. Bakın bunlar hangi gülden reçel? Bu Isparta gülü dediğimiz böyle gül suyu yapılır.
Hangi gülden? Aa, evet.
Böyle ya onlardan bakın.
Lokumu yapılır.
Bunlar bu şekilde onlar. Bunlar mis kokuludur.
Hemen koklayın.
Mis kokuludur bunlar. İnce yapraklı Isparta gülünden olur.
Çok güzel kokuyor.
Şimdi bunları bu şekilde böyle biz yapraklarını hiç orta taç kısmını ellemeden bu şekilde sadece yapraklarını bu şekilde alıyoruz.
Kopartıyoruz. Çok güzel.
Şu taç kısımları içine koyarlarsa sarı, sarı kısımları acımsı bir tadı olur.
Heh, o yüzden ortasını koymuyoruz.
Koymuyoruz. Sadece şu yapraklarını, evet.
Polen kısmını.
Tenceremizi şöyle bir ocağımıza aldık.
Tamam.
Şimdi 3 su bardağı dolusu suyumuzu alıyoruz tenceremize.
Tamam. Suyumuzu koyuyoruz. Suyumuz var.
Evet.
Limon tuzumuz.
Ve 3 su bardağı dolusu da toz şekerimizi alıyoruz.
Süper. 3'e 3.
Evet, çok kolay, çok pratik, akılda kalıcı bir tariftir aynı zamanda. Şimdi şekerimiz eriyene kadar biz bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Mutlaka böyle karıştırsınlar. Yoksa dibine şekerimiz tencereye yapışır. Tam 10 dakika kaynattıktan sonra bu gül yapraklarını biz şimdi içine atacağız.
Ha.
Ama bir 10 dakika bu şekilde bir karıştırıyoruz, kaynatıyoruz.
Süper. Limon tuzumuz ve burada bir de kırmızı bir
O gıda boyamız, doğal pancardan elde edilen gıda boyasıdır o. Doğal, ha tabii.
pancar tozu gibi bir şey.
Ha, kırmızı pancarlar oluyor, turşusu falan kurulur böyle.
Evet. Evet, evet.
Ha, onlardan elde edilen doğal gıda boyasıdır.
Evet.
Hiç tereddüt etmesinler. Bizim buralarda loğusa şerbetlerinde yapılır böyle.
Ha, evet.
Onlarda kullanılan gıda boyasıdır.
Doğal.
Bu doğal, doğal, tabii tabii doğal. Evet, çok güzel oldu şerbetimiz. Bak fokur fokur kaynadı. Hafif de kıvam almaya başladı.
Evet.
Ve şimdi biz bunun içine bu, evet, gül yapraklarımızı alıyoruz.
Güllerimizi. Oh, çok güzel oldu.
Ay vallahi şimdiden mis gibi koktu güllerimiz.
Mis gibi bakın güllerimizin yapraklarını şerbetimizin içine yavaş yavaş ilave ediyoruz. Ve süper oldu.
Zaten gül ben çok seviyorum kokusunu, görüntüsünü. Reçeli bakalım nasıl olacak.
Çok güzel olacak. Şimdi bunlar kaynarken bu pembeliği gidecek ama hiç tereddüt etmesinler. Bu böyle olur.
Evet.
Benim yıllardır yapmış olduğum bir reçel tarifimdir bu.
Süper. Şimdi güllerimizi ilave ettik.
Evet.
Kaç dakika kaynatacağız böyle?
Şimdi 15 dakikada gül yapraklarımızın yumuşamasını bekleyeceğiz.
Tamam.
Bunun çünkü yumuşaması gerekiyor. Ne kadar ince yaprak da olsa yine de bir pişmeye ihtiyacı var.
Evet. Süper. O zaman bir 15 dakika kadar şerbetimizle gül yapraklarımızı kaynatıyoruz. Şimdi gül reçelimiz kaynadı.
Evet, 10-15 dakika kaynattık. Şimdi rengini, asıl o gül rengini verecek olan doğal pancardan elde edilen bu gıda boyasını koyuyoruz ama kesinlikle çok koymasınlar. Ne kadar yani pirinç tanesi kadar buna yeterli olacaktır.
Kıpkırmızı olur.
Bakın hemen bu kadar, çok az.
Evet. Evet, gerçekten bir pirinç tanesi kadar ilave ettik.
Evet. Şimdi limon tozunu da ilave edelim. Bu ölçülerde yarım çay kaşığı limon tozu tam denk geliyor.
Tamam. Limon tuzumuzu da koyduk.
Şimdi şöyle bir karıştıralım.
Oh, gül reçeli yapıyoruz şu anda. Isparta gülünden pembe pembe güllerimiz bir güzel kaynadı. Şerbetini yavaş yavaş alıyor.
Evet. Şimdi dağıldıkça bunun rengi de çok güzel olacak. Boyası bir dağılsın içine şöyle bir.
Of.
Şimdi bunun biz şeyine bakacağız. Koyuluğuna, kıvamına oldu mu olmadı. Şimdi bir tabağa alacağız bunu. Oradan anlarız olup olmadığını artık.
Tamam. O zaman bir 3-5 dakika kadar daha hafiften koyulaşıncaya kadar kaynatalım. Sonra servis tabağımıza alalım. Bir 3-5 dakika kadar daha kaynattık reçelimizi.
Evet.
Kıvama geldi.
Geldi. Şimdi peki olduğunu nereden anlıyoruz?
Nereden anlıyoruz?
Böyle şöyle bir porselen tabağa şöyle bir tırnak kadar aldım ben. Şimdi şöyle yaptığımız zaman hafif çok yavaş yavaş akıyorsa bu artık olmuştur.
Gül reçeli tamamdır.
Bu hemen hemen bütün reçellerde geçerlidir bu. Benim yöntemim böyle.
Evet.
Şimdi biz reçelimizi tabağımıza alacağız. Soğuduktan sonra da ben şimdi sizlerle kıvamını paylaşacağım.
Tamam.
Asıl reçel o zaman belli olur.
O zaman belli olur.
Evet.
Şimdi reçelimizi tabağımıza alalım bakalım. O kadar güzel bir rengi var ki. Güllerimiz içinde harika bir desen oldu. Of, ne kadar güzel.
Gül reçeli yapmak bu kadar kolaydır. Kesinlikle gözlerini büyütmesinler ben gül reçeli yapamam diye. Çok pratik. Gördüğünüz gibi birebir yaptık. Bütün püf noktalarıyla beraber ben anlatıyorum sevgili izleyicilere. Onlar da yapsınlar.
Denesinler.
Denesinler, sevdikleriyle, ağız tadıyla tüketsinler inşallah.
Çok güzel oldu ama. Ama unutmayın, normal süs güllerinden değil, böyle kulağımıza taktıklarımızdan.
Değil. Bunlar süs. <laughs> Değil. Isparta gülünden. Böyle ince yapraklı, mis kokulu güllerden yapın.
Ben bunu var ya yemeğe kıyamam ya. Böyle masa süsü gibi oldu.
Çok güzel olur.
Çok güzel oldu. Şimdi biz çok sıcak gerçekten.
Tabii çok sıcak.
Biraz soğusun, sonra tadına bakacağız.
Evet.
Gül reçelimiz kıvama geldi.
Artık soğudu. Şunun kıvamına bir bakar mısınız?
Nasıl akışkan, ne kadar güzel.
Tam bal kıvamında oldu.
Evet.
Bugünkü yapmış olduğumuz bu gül reçelimiz.
Yalnız çok güzel görünüyor.
Evet, çok güzel gerçekten.
Ben dayanamıyorum. Ekmeğimiz de var. Gül tabağımızın içindeki gül reçelimizin tadına bakmak istiyorum. Sabah kahvaltıların vazgeçilmezi reçeli biz daha da renklendirdik. Yiyebilir miyim gülü?
Tabii tabii. Aa, yenmez olur mu yavrum? Mis gibi şimdi yiyecek o.
Oh, Emine ablacığım ellerine sağlık.
Tabii tabii. Afiyet olsun.
Hmm.
Kıvamını şöyle bir görsünler. Tam bal kıvamında.
Hmm. Çok lezzetli.
Çok güzel olur. Bizim evde bir çilek reçeli bir de bu gül reçeli çok sever bizim çocuklar.
O kadar güzel ki. Çok hafif.
Mis gibi de kokar.
Öyle şeker yemiyorsunuz.
Mis gibi de kokar. Benim iki tane YouTube'da kanalım var. Biri Emine'nin Köy Mutfağı, ikincisi ise Emine'nin Köy Hayatı. Orada da bütün böyle detaylarıyla, püf noktalarıyla bütün tariflerimi sizlerle elimden geldiğince anlatıp paylaşmaya çalışıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık Emine ablacığım.
Ben teşekkür ederim canım benim. Sağ olun. Ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık.
Sizin de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.